Merhaba arkadaşlar. Size bugün Minecraft'ta şehrimizi tanıtacağım. Ve bu arada yanımda Emre var.
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şehir yaptık ve şimdi Berke arkadaşım ile sizlerle tanıtacağız.
Gördüğünüz gibi burası cami. Önce camiden başlayalım. Caminin içini gezelim. Gördüğünüz gibi caminin içi böyle. Ve bunun yapılışını da eczaneden sonra atacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gel Berke. Gel. Gördüğünüz gibi cami hep ışıklandırma olur. Ya biz de öyle yaptık. Küçük mescit gibi ve imamın namaz kıldığı yer denebiliriz burada. Şimdi size abdest alınan yeri göstereceğiz.
Abdest arkadaşlar.
Dur. Burası da abdest alınan yer arkadaşlar. Şimdi benim çıkmam lazım arkadaşlar. Belki arkadaşım tanıtacak.
Evet arkadaşlar, ben size tanıtacağım. Burası gördüğünüz gibi ev, müstakil ev. Önce ev yapmayı tanı- ev yapmayı düşünüyorduk. Sonradan neden şehir yapmayı dedik. Ve yollar yaptık ve kırmızı ışıklar yaptık gördüğünüz gibi. Burası da restoran olacak arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu evi de tanıyorsun, tanıyorsunuzdur. Evet. Burayı öyle kapattık şimdilik. Burada otogar olacak arkadaşlar. Bunu otogarı çektikten sonra da caminin yapılışını çekeceğiz. Şimdi size çekeceğimiz eczanenin eczaneyi tanıtalım arkadaşlar. Evet işte arkadaşlar size bu eczaneyi çekeceğiz. Yapılışını. Emre arkadaşımız şimdi geldi ve başlayacağız. Hadi Emre gel yanıma.
Bir dakika. Arkadaşlar öncelikle baş yani başlayışı ben yapacağım.
Şuradan başlayalım.
Nereye başlıyoruz?
Buradan başla işte.
Burası.
Hı. Önce delikleri.
Önce, öncelikle arkadaşlar. Önce gördüğünüz gibi belki göstersen ben devam ettiriyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar deliklerini açıyoruz çapraz. Siz de bunlar ay yanlış yaptık arkadaşlar.
Benim yaptığım gibi yap aynı.
Evet. Oo. Şurada üç tane var evet sanırım.
Biraz büyük oldu bu.
Biraz küçült.
Tamam iyi bu.
En çok büyük olsun.
Fazla büyük değil zaten.
Ha, öylesi iyi. Evet arkadaşlar siz de bizden bakarak yaparsınız umarım. Şimdi şu ortaya delelim Emre.
Her yeri delelim. Ondan sonra yani ana renklerimizin olduğu gibi beyaz ve kırmızıyla desenli desenli yapacağız. Tamam mı? Aynası gibi. Aynı o eczanedeki gibi.
İşte onun aynısını yapacağız işte.
Ben sağdan soldan. Tamam mı?
Mikrofonu düşürme.
Arkadaşlar sizlerin de yorumunuzdaki gibi biz önce camiyi tanıtmayı düşünüyorduk ama bir yorumda eczane öncelik, yani önceliği eczane, eczane almamızı söyle, söylendi. Biz de önceliği eczaneye yaptık. Ve şimdi sizlere eczane gö- yapmayı gösteriyoruz. Ve arkadaşlar sizin sizlerin iyi ve kötü yorumlarınız bizleri gerçekten çok mutlu ediyor. Kötü ve iyi yorumlarınızı lütfen bizlerle paylaşın. Kötü yorum, kötü taraflarınız varsa bize en azından düzeltelim arkadaşlar. Belki şimdi buraya beyaz.
Ben sağ taraftan gidiyorum, sen soldan git.
Bir tık daha üstte yap. İki raf yaparız.
Nasıl?
E tamam bir ha, tamam. Kırmızı, sen kırmızı yap, ben beyazları yap.
Yok ki işte sen oradan git, ben buradan. Bundan sonra arkadaşlar otogarı yapacağız. Otogardan sonra da camiyi tanıtacağız arkadaşlar. Yani caminin yapılışını göstereceğiz. Tabii ki biraz ilgi gelirse.
Arkadaşlar ilgi gelince yarın atacağız mutlaka ve yarın iki video birden atmayı düşünüyoruz. Hem otogar ve hem de caminin yapılışını birden atmayı düşünüyoruz. Bir aksaklık olmazsa yarın iki tane yapılış birden gelecek.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle başlıyoruz. Şurası kapımız olacak. Neyse devam edelim.
Arkadaşlar belki burada yani bir dakika belki bir yanlışlık oldu.
Bir dakika.
Sen ne yaptın oraya ya?
Yok, hiçbir yanlışlık olmadı.
Bana bakarsan anlarsın. Seninki nasıl çapraz?
Sen küçük yapmışsın ya. Delikleri ayrı açmışız.
Dur bekle. Kır.
Bakın sen de
Arkadaşlar bir yanlışlık yaptık, hemen düzeltiyoruz.
sen benimki gibi yap. Benimki daha iyi.
Tamam.
Ben devam edeceğim. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Bu arada akşam oldu.
Olsun ya. Sen nasıl yaptın şimdi orayı? Bir. Şurada iki gidiyor.
Bakıyorum işte. Ay.
Ondan sonra şurada. Ya yatalım da öyle yapalım ya. Yat.
Arkadaşlar karanlıkta bir şey gözükmediği için sabah olması için yatmamız lazım.
Sabah yapıyoruz.
Sabah olması lazım.
Olacak. Yattın mı?
Yattım. Hadi yat.
Yattım.
Heh, evet arkadaşlar, sabah oldu.
Nasıl?
Şimdi size yani bu ev bugün biter. Hızlı yapacağız yani.
Biraz yavaş olabiliriz ama elimizden geldiği kadar hızlı olmaya çalışıyoruz. E gel hadi. Ha, benimki gibi yaptın mı?
İki. Şimdi
Bir yanlışlık olduğu için Emre arkadaşımız biraz geride kaldı arkadaşlar.
hı, tamam.
Onu da düzeltti sanırım.
Ben kırmızıları yapıyorum, sonra beyazları yapacağım. Böyle yapması zor oluyor. Arkadaşlar siz de göster. Belki siz de benim yaptığım gibi böyle yapabilirsiniz. Çünkü bir onu bir bunu almak zor oluyor.
Ben de beyazları yapayım o zaman.
Aynı boyutta yap. Bu arada arkadaşlar burada çok hayvan var. Bir tane arkadaşımız yanlışlıkla hayvanları saldı. Öldürmeye çalıştık ama çok zor oluyor.
Evet arkadaşlar, eğer iki kişiyseniz biriniz kırmızı biriniz de beyaz alırsanız böylelikle daha da kolay olur. Tek kişiyseniz de önce kırmızıları sonra da beyazları yapsanız daha da iyi edersiniz.
Dur önce rafları yapalım.
Ben tamamladım.
Arkadaşlar göstererken gördüğünüz gibi rafları yapıyoruz.
Bir dakika.
Rafları yapıyorum. Göster belki. Dur gösterecek şimdi.
Raflar beyaz olsa daha iyi olmaz mı?
Yok. Arkadaşlar rafları yapıyoruz. Ondan sonra ayarlayacağız. Sonra yani ondan sonra yerleri ayarlayacağız. Yerleri de desenli yapacağız. Arkadaşlar düzelt.
Şöyle şöyle yapalım.
Ben de şimdi yerleri ayarlayacağım.
Kırma.
Hayır durun.
Evet arkadaşlar.
Ya bir kat daha kır ya, küçük olacak.
Ya yukarı yaparız daha iyi mi?
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı, beyaz, kırmızı. Burada böyle yapabilirsiniz. Önce beyazları ya da sonra kırmızıları. Burası nasıl olacak?
Şu ortayı camla kapatsak mı?
Yap bakarız şimdi.
Göster benim yapılışım da nasıl yapıldı falan desinler.
Ha, bir dakika, beyaz alacağım.
Belki benim yapılışı da göster sonra arkadaşlar zorluk çekmesinler yaparlarken.
Ben beyazları yapayım, sen kırmızıları yap. Yine paylaşalım. Öylesi daha da kolay oluyor. Çünkü
Arkadaşlar gördüğün belki üstten falan da göster.
sen yanlış yapmışsın şurayı.
Üstten falan da göster.
Gördüğünüz gibi eczanemiz hazır olmaya çalışıyor.
Arkadaşlar eğer siz hız yaparsanız maksimum beş dakika.
E sen beyazları mı yapan kırmızıları mı?
Fark etmiyor ya. İkisini birden yapıyorum.
Paylaşak ya, öyle daha iyi.
Öyle de karışıyor ya.
Yok ya. Şurada bir yanlışlık yaptık.
Sen buraya yap, ben üstlere birer tane daha diyorum. Göster belki.
Evet, üstlere birer tane daha ekleniyor çok küçük olduğu için.
Sonra dar oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya of, yanlışlık yapmışsın ya. İki yer kırmızı olmuş.
Ne olmuş?
Göster bir şurayı.
Ha nerede?
İşte.
Oo.
Arkadaşlar burası yanlış olmuş. Şimdi orayı düzeltirsek hepsini kırmak zorunda kalacağız. Siz siz orayı doğru, yani daha doğrusunu yapın. Karışmasın gene.
Burası tamamdır.
Ortayı da her yer yap.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada yirmi yirmi beş görüntüleme, yani yaptığımız ev dörtte de yirmi yirmi beş görüntüleme gelirse yapacağız demiştik ve kırk görüntüleme geldi. Biz de bunun üstesine, yani ilgi geldiğini görerek şehir yapmaya, şehir yapalım dedik. Yani böyle değiş, sadece ev değil başka başka şeyler de yapacağız. Yap, yapacağız arkadaşlar bundan sonra. Sadece ev değil başka yerlerde göreceksiniz. Ve bundan sonra bölüm bölüm olacak. Mesela bu bölümde eczane, diğer bölümde de cami, diğer bölümde otogar, öyle öyle ilerleyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Böyle karar verdik. Şimdi ben üstü kapatıyorum.
Şurada bir yanlışlık var sanırım. Oh my god.
Arkadaşlar göster üstü, üstte desenli yapıyoruz. Çünkü yani dengesi bozulmasın diye. Gördüğünüz karşıyı da gösterir.
Gördüğünüz gibi karşısı da öyle. Bu daha büyük oldu herhalde ondan.
Olabilir. Ama büyük de önemli olmadığı için Onun deseni daha farklı.
Şurayı sağ.
Göster be.
Bir dakika.
Da desenli oldu. Arkadaşlar oranın deseniyle buranın deseni ayrı oldu. Yani biz böyle tercih ettik. Ama siz istediğinizi yapabilirsiniz. Orada beyazlardan beyaz, kırmızılardan kırmızı ileterek yaptık. Ama bunda farklı yaptık. Tam tamına da aynı yapmadık. Da şurada bir sorun çıkacak gibi.
Evet arkadaşlar. Biraz yavaş olabiliriz ama e, her yerde yanlış yapmışsın ya.
Nerede?
Tam düzelttim.
Şurada bir yanlışlık oldu ama olacak.
Al işte bir yeri yanlış yapmışsın. Onun için her yer yanlış oldu.
Tamam tamam bağırma, tamam bağırma. Ha, burada da yanlışlık olacak çünkü sil sil üstü kırıyorum arkadaşlar.
Allah Allah.
O yan taraftaki diğer eczane gibi yapacağız. Öyle daha da iyi oluyor.
Bir dakika ya. Şu giriş yerini şöyle yapalım Emre.
Gibi.
Sadece beyaz yapacağım. Yoksa yanlış olacak. Pardon. Arkadaşlar şu ortayı sadece beyaz yapacağız. Orayı desen yapacağız. Çünkü orası giriş.
Bu ne ya?
Ne oldu? Şurayı da kırmamız lazım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Üstü de göster. Arkadaşlar diğer videomuzda Clash of Clans savaş üsleri videoları gelecek. Yarınki videomuzda ise Minecraft'ın devamı gelecek. Bir beş on görüntüleme gelince ve ilgi gelince devamını getireceğiz.
İlgi gelince otogar yapacağız arkadaşlar. on beş görüntüleme falan geldi mi otogarı da atacağız. Yani ben dışarıya şey yapıyorum. Yaprak.
Arkadaşlar yolla yaptık, birazdan onları da sizlerle göstereceğiz. Biz tabi bunu yapınca bunu kıracağız. Bunu sadece size göstermek için yaptık. İki tane eczane olmayacağı için biz bunu kıracağız. Videoyu attık çektikten sonra.
Oo, yola çok uzun uzak yapmışız.
Nasıl kıracağız?
Evet arkadaşlar, kaç dakika olmuş?
Arkadaşlar biz bildiğiniz gibi, sizin de bildiğiniz gibi günde sizin de bildiğiniz gibi günde bir defa Minecraft videosu atıyor, videosu atıyorduk.
on altı dakikalık video oldu. Ve bitmek üzere.
Yani hep ev atıyorduk günde bir defa. Ama bundan sonra iki defa falan atmaya çalışacağız. Yani biz bu video bit falan hep devam ettireceğiz ama yarın iki tane, her gün iki tane atmaya çalışacağız. Bundan sonra öyle yapacağız. Yani günde birer birer gelmeyecek.
Biraz daha geliştiğimizde futbol sahası yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
İlk deneyimiz olacak.
Tabi yapabilirsek. Sonra arabalar koyacağız yollara. Siz yeter ki bize bizi takipte kalın.
Yukarıyı göster. Yukarı, yukarı, yukarıyı göster.
Ne? Gördüğünüz gibi yukarısı arkadaşlar. Yatağım da sabah olsun ya. Karanlıktan bir şey gözükmüyor.
Evet arkadaşlar, tekrar yattık. Bir günde biter dedik ama bir günde bitmedi ama hemen yarın hemen bitecek.
Zaten az kaldı. Son dokunuşları yapıyoruz.
Arkadaşlar içini süslemeyeceğim ben. Yani belki arkadaşım süslerse bilemem.
İçine şey yap ya. Oturak falan.
Ha, oturakları yapacağız bir tek. Durun bir dakika.
Bir de yap. Ben çünkü dışını süslüyorum.
Cidden çok yararı oluyor arkadaşlar. Burası ne oldu?
Evet arkadaşlar.
Şimdi oturaklar yapacağız.
Hı. İşte arkadaşlar siz bunu da getirdikten sonra bunun dibine yaparsınız. Yolu yapabilirsiniz.
Arkadaşlar bir hata yaptık. Evet, hemen dibine şey yaptık. Ama siz biraz daha uzağına yapın. Dar oluyor. Şurayı da kıralım ya.
Biz size bu eczaneyi göstermek için yaptık. Yoksa yan yana iki eczane olmadığı için bunu kıracağız. Kırmasaydık yolun önüne yapardık ve güzelce süslerdik arkadaşlar. Ben yukarıya E yazayım. Gördüğünüz gibi yukarıya E yazacağız. Yere değmesin arkadaşlar yapacağınız şey. Pardon.
Belki evin içi hazır, evin içini göster.
E mi?
Ha işte eczane.
E. Şuraya da yazalım. Çok dibi oldu.
Camiden sonra da market yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Daha sonra tekrar ev yapmaya başlayacağız.
Sonra müstakil evler yapacağız.
Ve bir re- restoran da yapacağız.
Gördüğünüz gibi eczanenin E'si.
İçeriği göster.
İçeriye girelim bakalım Emre arkadaşımız ne yapmış. Şuraya bir ışıklandırma yapıyor.
Gel. Yaptım. Arkadaşlar gel şuraya.
Biraz daha
Belki şu benim çıktığım yere gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oturaklar yaptık.
bir dakika. Hani bir dakika ışıklandırma yap.
Bir dakika. Dur, ışıklandırma yaparız da sonra.
Siz istediğiniz yere koyabilirsiniz arkadaşlar. Biz aydınlık olsun diye şimdilik yaptık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya oturak yaptım.
Evet.
Burada da müşterilerin oturduğu yeri yaptım arkadaşlar. Buraya bir tane tartı yaptım. Ve şimdi şuraya dolap yapacağım.
Siz burayı istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Video yirmi dakika olmuş.
Arkadaşlar gel buraya.
Buradayım zaten.
Gördüğünüz gibi burada da raf var.
Var.
Burada raf yaptık.
Gel dışarıya çıkalım.
Hadi kapatalım artık.
Evet arkadaşlar, eczanemiz tamamdır.
Yanına da böyle çiçek falan yapabilirsiniz.
Eczane
Biz biraz yolu uzak yaptık.
Eczane gördüğünüz gibi yukarısına E falan yazdık.
Dur bir dakika.
Güzel olduğunu tahmin ediyorum. İnşallah beğenirsiniz. Şu gördüğünüz yollarda araba olacaktır. İlgi gelirse diğer şey. Şu caminin yapılışını da yapacağız. Yapılışını da göstereceğiz. Şuraya otogar, otogar yaptıktan sonra caminin yapılışını göstereceğiz. Bay bay arkadaşlar.
Diğer videomuzda görüşmek üzere.